Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kadro yapıyoruz. Bu kadroyu seçtim. Hmm, tabii ki de Lautaro Martinez forvetimiz. Şimdi Garnacho olmaz. Gerek bu. En iyi bir kadro kurmamız lazım. doksan ikilik bir şey. Bir yani tanımıyorum. Arda Güler. Tabii ki de Tchouaméni. Sonradan bir kötü oyuncu daha. Gümüş. Hmm, ama sonra da yedeklere değiştireceğim yedeklerle. Şimdi o, bunu seçtim. Şimdi bu diyelim. Sonra da bu diyelim. Bu diyelim, bu diyelim, bu diyelim, bu diyelim. Bu diyelim. Ee, çok kötü bir kadro kuruyorum şu an. Hmm, yedeklerle değiştirsene. Defans şeyine tamamdır. Tamamdır, tamam, tamam, tamam. Hafif tamam. Orlando, Aram, hadi Alman, S S, Çıkarım, Şimdi bunu seçtim. seksen sekiz. Şimdi Benzema. Benzema'yı seçtim. Sonra da bu. Bu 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 Hmm. Van Dijk. Şimdi bunu hesapladık. Güzel mi çıktı? Ve şimdi başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar. Şimdi bunu seç. Buna bas. Buna bas. Şimdi işte arkadaşlar. İki atalım. Lautaro Martinez kötü çıktı. Bu doksan dokuz çıktı. seksen yedilik. İlk bunu attım. Tamam. Tamam. Tchouaméni doksan dokuzluk. O en fazla doksan beş. Van Dijk doksan dört. Tamam. Tamam. O. Bakayım onun takımına. Oha. Buldum ben önceme. Ha, yüz üç, yüz, yüz beş sonu. Yok, en sonu. Bararım, bararım, bararım. Bararım, bararım, bararım. Bunu seçtim, bunu seçtim. Aa!
Aha başla. Bu ne? Unuttum lan bunu. Ben şimdi seni yemezsem. Bu yüzlüktü değil mi? doksan dört lan al lan. Oha. Adam çok iyi kadro kurmuş. Oğlum. Atarsan şimdi yemezsin. doksan bir ya. Bunu çıkarmamış, unutmuşum. Hemen hemen. Hemen hemen. Birazdan atacağım bekle. Domini. Şimdi susacak. One, one, one'dan ara, popos kocaman kafam kadar. Lekardi kuzenim çakar sana. Bu parçam istiyorsun babaya. Can olarak kendi kefo başa. Şimdi can olarak kendi kefo başa. Yenildim abi ya. Yenildim mi? Ratana rata da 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 da. Vandanara emzir beni çocuklarım. Su benim. Paket açıyorum. Güzel bir paket çıkarır. Bu Cengiz Ünder. Sana ben bu hmm, Cengiz Ünder biliyorsunuz. Sonra ben kendi kadromu Lamine Yamal işte arkadaş. Lamine Yamal'ın ne işi var bilmiyorum. Kadroyu kuracağım şimdi benim kendi kadromu. Forvet'e yetmiş yedilik. Sol kanada Lamine Yamal, Cengiz. Cengiz iyi. Sonra da bunu çek. Bam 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 ba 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 bam ka ba ba ka ba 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 na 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 Geldik ya pasa. Forvet kim? O Sacha Boey diyor. Şimdi Çağlar Söyüncü ve son olarak bu ve bu ve son olarak tabii ki de bu. Dur lan bunların hepsini yapayım. Gel gel senden oynayayım. Gel seni aldım. Şuraya git. Seni aldım. Gel git sil.
Ee, sen aldım. altmış yedileri aldım. altmış beş aldım tabii. Şimdi Cengiz sil, Lamine Yamal. Burayı sil. Forvet'e bu. Sonra bunu sil. Bu sonra da kaleye de yapıştırdım bunu. Kadro çok iyi. Çok. Mesela bak Lamine Yamal'ın kadrosu bu. Sonra da Ronaldo'nun kadrosu. Go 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 go. Bana bu çıksa. Şöyle bak. Böyle. Bunların hepsi benim olsaydı var ya. Kimleri yenerdim kimler arkadaşlar. Şimdi şuradan bir paket açmak istersem. Şimdi açayım mı? Açtım, açıyorum lan. Güzel bir paket oyuncunuz. İtalya. Bilmiyorum ki. İkon. Güzel mi? Çok güzel. doksan dört. Tuğba. Neydi, unuttum ismini. Hmm. Drogba. Bunlar da iyidir. İdare eder. Şimdi video izlemek için bu paketi tıkla. Koli. Arkadaşlar reklam çıktı, özür dilerim. Reklama bastım maalesef. Çok özür dilerim arkadaşlar. Ya kız yürü git lan. Kadın sinirlenme.
Hi.
Acı yok diyor adam ama acı koyuyor. Tamam. Aha, Hayır. Şimdi bakacağım sonra ya. Tamam, bitmiş lan. Arkadaşlar paketi açıyorum. Şimdi oh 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 Szymanski Szymanski oh, Barcelona Lewandowski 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 Lewandowski. İnanılmaz bir kart. Arkadaşlar, inanılmaz bir kart. Livakovic. Ve arkadaşlar videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.